Ama yetmez.
Kayra sessiz ol. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Bekle. Bu ne oğlum? Bu şey niye böyle tipimiz? Bu arada tamam. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kayra ile beraber takım çalışması adlı oyundayız. Bu neymiş lan?
Gel. Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Tacım gelir misin? Heh.
Geldim zaten.
Ben basacağım, sen de ilerle. Ben basacağım, sen ilerle. <clears throat> Şimdi sen oradan kırmızıya bas.
İlerledim. Burada kırmızı mı var? Ha. Hiçbir şey görmemişler.
Hı, tamam. Şimdi benim yanıma gel. Benim yanıma gel. Bas. Benim. Heh. Koş. Heh.
Dünyanın en kolay parkuru. Kayra yardım.
Asıl sen bana yardıma gel. Neredesin?
Sen bana, ben burada kaldım.
Oğlum orada ne yapıyorsun? Lan gelsene.
Ya kaldım, basman lazım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bekle.
Bu arada kanalımızın adı <laughs>
Ha, tamam.
4 Bros Games. 4 kişiden oluşan bir kanal.
Gel.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Roblox, PUBG, FNAF ve diğer videolar gelecek.
Koş. Koş.
Ama bunlar öncelikli olacak arkadaşlar.
Şurada dur.
Neymiş işte, böyle bir oyun oynuyoruz. İnşallah güzel olur. Kayra sen bu oyunu oynadın herhalde ya.
Takım çalışması oyunu. Hayır.
Ne yapacağız? Bu ne? Hop!
Benim maviden gitmen lazım. Ta.
Artı değil üstü bir ya ki ölüver oğlum, ölsen daha iyi.
Beni ta oraya kadar getirtme ya.
Ölmen daha iyi. Zekanı kullan. Evet.
Ya Taha.
<laughs>
Mal mısın?
Seni döverim Kayra.
<laughs> Tamam tamam gel.
Bak şu kızı düşür. Şu kızı düşür ama. <laughs>
<laughs> Gel gel. <laughs> Aga be gel.
Ya geçti ya.
Ya ben öldüm şimdi de.
Buradan nasıl geçecek? Buradan nasıl geçecek? Buradan da geçer.
Ha ben öldüm.
Ya.
Geliyorum hem.
Heh gel. Gel, farklı adamlar geldi.
Alta geç. Ya.
Ay bak adamları geçiriyorum.
Ta geç, adam sana yol veriyor ya. Geç hızlıca oradan ha. Geç bunları da.
Oğlum.
Geç şu alta. Ben size yol açtım.
Bak şu kız yüzünden ölüp duruyorum. Alsana yarim yarim çok.
Ne diyor? Otur mu? Ta bekle.
Geç. Bitti mi?
Geçtik ikinci bölüme. Geç ikinci bölüme geç. Taha kırmızıdan çık. Taha kırmızıdan çık. Taha kırmızıdan çık.
Çıktık ya.
Heh. Oraya git.
Ya şu kızı geçirme Allah'ını seversen ya. Kalsın.
Benim şimdi çıkmam lazım oraya.
Bak seni bırakıp gitti işte ya. Şu kızın.
Kız gel, kız gel.
Abi şu kızı niye şey yaptın ya?
Anı.
Uf. Gel.
Kız gel lan buraya.
Aç bana kırmızıyı.
Orospu.
Tamam geç.
Ta ben tutuyorum.
Sürüş geç.
Yol göte bak önden gitti.
Acayip kasıyor. Ay bak düş.
Tutuyorum ta. Ya kız git.
Abi o kız düşürecek beni.
Git, git, git. Git lan. Heh.
Hadi dinle işte bir yaki adım bari film.
Ben kırmızı oldum.
Bugünün bir saati bomba. Üstümde masmavi iptal forma. Benim sonsuz her şeyim para. Bitti. Çok kolaydı.
Yes. Tırman. Gel.
Evet.
Tutuyorum. Hatta dur tut. Kırmızıya bas.
<laughs> Ha çıktım çıktım çıktım.
Tamam. Ya tam senin gibi göt bulmadım ben ya.
Sus lan, küfür yok. Hadi değil işte bir yaki. Aldım Navali Filippo Inzaghi. Her günün bir saati bomba. Üstümde masmavi iptal forma.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet lütfen. Çok önemli.
Geliyorum Taha.
Öldüm.
Neredesin oğlum sen?
Öldüm.
Yuuu.
<laughs>
Yuuu. Gene nasıl becerdin acaba? İçeceğim ben şimdi kardeşim.
Ben ne olacağım?
Bana bir kırmızı, ay bana bir mavi lazım. Daha sen neredesin?
En baştayım.
Oha. Neyse ben de burada oturayım bari.
Hadi gel. Hadi gel hızlı hızlı geçeriz. Ölüver kendini öldür.
Ta ben geçtim bu arada dördüncü bölüme.
Küstüm. Çıkıyorum. Ah, ah kız geldi.
Öldüm. Aa, şarjım bitti.
Bitti mi şarjın?
Evet.
İyi, kapatıyorum kaydı.